Arkadaşlar merhaba. Salata yapmak için radika topluyorum. Radikanın kullanım alanları çok. Yaprakları haşlanıyor. Zeytinyağlı, limonlu, sarımsaklı salatası yapılıyor. Bunun dışında yine marul gibi salataya doğranmak suretiyle yeşil, taze olarak kullanılabiliyor. Çayı yapılıyor yapraklarından, çiçeklerinden. Kökleri de yine kahve yapımında kullanılıyor. Yaprakları yine roka gibi değerlendir, üzerine limon ve tuz atmak suretiyle bu şekilde de yenebilir, tüketilebilir. Sonuçta doğada birçok ot var. Bu da yenen otlardan bir tanesi. Radika dışında buna aslan dişi, karahindiba, acı güneyik, güneyik gibi, hatta acıgıcı isimleri verilen bir ot. Aslan dişi denmesinin nedeni de şu aradaki boşluklar aslanın dişine benzetildiği için şurada bu isim verilmiş. Başka bir ot daha göstereyim. Evet, şu boşluklar aslanın dişine benzetildiğinden dolayı radikaya aslan dişi ismi de verilmektedir. Bakın şunlar değil, şunlar diş olarak değil. Şu boşluklar aslan dişini hatırlattığı için bu isim verilmiştir.
Kara hindibanın kökleri gördüğünüz gibi siyahtır. Belki de karahindiba adını köklerin siyah olmasından almıştır. Radika bitkisi de zaten köy yollarında, herhangi ormanlık alanda, ağaçların altında, sürülmemiş topraklarda her yerde radikaya rastlayabilirsiniz. Yılın büyük bir kısmı radikayı görebilirsiniz. Özellikle sonbahar yağmurlarıyla birlikte radikanın çiçekleri sarı sarı ortada hemen açmaya başlar. Bu çiçekleri kış boyunca devam eder. Bunun altına baktığımız zaman bakın birkaç tane, evet, beş tane kök var. Donlardan pek etkilenmiyor. Şu kökünü hemen ayıracağım. Kahve yapmak için biriktireceğim. Daha önce radika otunu yemediyseniz ilk yediğinizde size acı gelecektir. Hatta hiç tercih etmeyeceğiniz bir ot türü olacaktır. Fakat zamanla bu otun tadını seveceksiniz. Hatta aradığınız bir ot olacak. Tanıdığım yabani otların içinde en acı olan radika otu. Bunun dışında daha da acı ot var mı bilemiyorum ama en acı bana göre karahindiba. Zaten e, acıgıcı, acı güneyik gibi isimlerin verilmesi de bu otun acı olduğunu göstermektedir.
Radikanın yaprakları rozet şeklinde. Gövdeden çıkan yaprakları var. Bakın burada karahindiba bitkisinin çiçeklerini de görüyoruz. Bu şekilde. Papatyagillerden bir çiçek türü. Yağmurların yağması ile birlikte hemen ortaya çıkan çiçekler bunlardır. Hemen şöyle dibe doğru köklerini çıkarmaya çalışayım. Bakalım çıkarabilecek miyim? Evet. Çok güzel çıkardım köklerini. Bu bitkinin kökleri yıkanır güzelce. Sonra o kavrulur fırında veya ocakta. Öğütülür. Sonra kahve olarak değerlendirilir. Kahve olarak kullanılır. Kafeinsiz bir kahve elde edilir bu şekilde. Kafein bağımlısı olanlar bu kahveyi de rahatça tüketebilirler. Bakın şöyle bir kök. Bu kökünü hemen keseyim. Bu şekilde yan köklerini de temizliyorum. Radika kahvesi diğer bir deyişle karahindiba kahvesi içmedim. Fakat topluyorum köklerini. Onları kavuracağım, öğüteceğim ve radika kahvesinin tadına bakacağım. Evet, radikalarımı yıkamaya başladım. Otlarımı yıkadım. Yıkarken bu şekilde gövdelerinden yapraklarını ayırdım.
Şimdi haşlama zamanı. Otlarımızı iyice haşladık. yirmi yirmi beş dakika sürdü. Şimdi bunları soğuk suyun içine alacağız. Bu şekilde sıcak olan otlarımızı soğuk suyun içine hemen bırakıyoruz. Evet, radikalarımızı iyice süzdük. Şimdi salatamıza zeytinyağını döküyoruz. Şimdi limon. Salatamızın üzerine sarımsakları serpiyoruz. İnce halkalar şeklinde kestiğimiz kırmızı biberlerimizle salatamızı süslüyoruz. Salatamız hazır. Yapacak olanlara afiyet olsun.